Bütün misafirlerin için diyorum, hoş geldiniz hepiniz. Başta müdürümüz, komşularımız, ziraat mühendislerimiz, veteriner arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz.
Yani ara kemer
Çukurca'da 2250 ile 2500 lira bir şey yapmışlar. Kesin de
Ama
Ya
Ya
saka maavaya em karin
Ziraat ara ne bu herkes.
sa gübre tahlili زوی مرا که آقا ما بو چه گنه من اوی. اوا یکی دویه جی سولامین ما bilinçli em sulamê nakin.
Salma sulama yani zaten.
Tarla sulama em bilinçsiz diken.
Vahşi sulama. Vahşi.
Ne xavne ne. Ya xavni beri vallahi.
Ne? Ne Mustafa?
Haber bedeni no ey.
Ne Mustafa? Mustafa.
No ya xavni dedi.
Mustafa. Mustafa abi mesele
Ben
abi mesele em yoxu em bejin.
Biliyorsunuz ki geçen haftadan itibaren hepinize MGD dosyasını muhtar aracılığıyla çiftçilerimize dağıttık. Şimdi MGD dosyaları bu yıl sistem değiştiği için eskiden elden alıyorduk. Fakat bize tarama sistemi artık güncel olduğu için dosyaları biz taramadan geçtikten sonra olduğu için artık örneğin buğday üst üste 3 defa ekim sıkıntılı olur. Yani iki defa eken çiftçi üçüncüsünde ektiği zaman destek alamaz. Onun için münavebe sistemine dikkat etmemiz gerekiyor diyordun.
İşte
Ama bakanlığın artık arazi şeyini hani verimini korumak amacıyla münavebe sistemini devreye koydu. Yani bir iki yıl üst üste buğday eken çiftçimiz üçüncü yıl muhakkak
Nadasa mı bırakmak gerekiyor?
yok.
Nadasa da bırakabilirsin, tek yıllık ürün de ekebilirsin.
Bu sene buğday mı ekim ki önümüzdeki sene nohut mu ekelim? Öyle yapmak.
Aynen.
Değiştirebilirsin.
Yani üst üste iki defa buğday ekme şansımız var.
2 yıl demişsin.
Değişmez.
Üçüncüsünde değiştirmeniz lazım.
Anladım. Evet.
Çok yıllık
Hadi şöyle. 2 yıl üst üste, 2 yıl üst üste buğday ektikten sonra 3. yılda mecbur bu ürünü değiştireceksin.
Evet.
Veya tek yıl buğday ektin, ertesi yıl nohut da ekebilirsin, nadas da yapabilirsin. Değil mi zaten?
yeter ki araya bir yıl geçsin.
Evet.
Geçecek yani 2 yıl, 2 yıl.
Toprak dinlenmesi lazım.
İşimiz saha, gücümüz saha düşüncesiyle her akşam bir köyümüzde çiftçilerimizle bir araya geliyoruz.
Benden hemen cevabı verem.
Bu akşam da bu vesileyle Suüstü köyünde çiftçilerimizle toplantı halindeyiz.
Boş.
Çiftçilerimizle görüşmeye, onların düşüncelerini öğrenmeye önem veriyoruz. Bir tek çiftçimizin bile derdine derman olsak ne mutlu bize. Bugün veteriner hekimimiz, ziraat mühendisi arkadaşlarımızla Suüstü köyündeyiz. Arkadaşlarımızla beraber çiftçilerimize, üreticilerimize yapılacak olan projeler, hibeler, desteklemeler, hayvan hastalıklarıyla mücadele konularında bilgilendirmeler yaptık. Çiftçilerimizin sorularını, görüşlerini aldık. Karşılıklı soru cevap, akşam sohbeti şeklinde güzel bir bilgilendirme oldu. Tabii burada akşam olmasına rağmen yoğun bir katılım oldu. Bizi yalnız bırakmayıp katılım sağlayan çiftçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bayan veteriner hekimi, ziraat mühendisi arkadaşlarımız da bayan çiftçilerimize aynı şekilde hibelerle ilgili, projelerle ilgili, hayvan hastalıklarıyla ilgili yapılacak projelerle ilgili gerekli bilgilendirmeleri onlar da yaptılar.
Kıştan çıktık. İlk önce veteriner hekimin yanına giderim. Derim ben artık kış bitiyor. Benim nasıl bir program uygulamam gerekir? Ne yapmam gerekir? Hem büyükbaş hayvanlarıma hem küçükbaş hayvanlarına ne aşılama yapmam gerekir bu dönemde? Genelde ilkbaharda süt kesen aşısı uygulanır.
Hayvancılıkla ilgili bütün sorularınızı ben cevaplayacağım. Ama bizler zaten köyünüze de geliyoruz, ahırlarınıza da giriyoruz. İlkbahar ve sonbaharda hayvanlarınızın küpesini yapıp kimliklendiriyoruz.
Ben ilk defa bu böyle hani bir etkinliğe katılıyorum. Yani bu etkinlik gerçekten yani daha önce de olması gereken bir şeydi. Bundan sonra da olacağını inşallah olur, devam eder. Yani inşallah yani hem bizim için de iyi olur meslek bazında. Aklımızda olan bilgileri mesela yetiştiricilere. Bizim amacımız veteriner hekimi olarak kurum personeli, devlet personeli nezdinde hayvan hastalıklarıyla mücadele etmek temel başlangıç. Onun dışında hayvan hareketleridir, sevklerdir, küpelemelerdir, aşılamalardır, zoonoz hastalıklardır. Bundan yıllık programa alınan aşılama çalışmalarımız var. Örneğin mesela diyelim ki bu dönemde şey yapmamız gerekir, işte şap hastalığıdır, çiçek hastalığıdır. İlerleyen dönemlerde mesela hakeza yara olur, ağızda mesela dilde, diş etlerinde yara olur. Ne dersiniz? Buna tabak dersiniz halk dilinde. Biz şap diyoruz tabii ki.
Tabak tabak.
Şap, tabak aynı şey. Onun dışında çeşit çeşit hastalıklar vardır. Tabii ki bizim de amacımız zoonoz dediğimiz, mesela diyelim ki hayvandan insana, insandan hayvana geçen en barizi mesela brusella.
Bunlarla mücadele etmek. Onun dışında mesela sattığın esnada da işte o aşamada kime satıyorsan mesela diyelim ki he, sen mesela diyelim ki Mehmet'e sattın.
İşlem yapacağım. İşlem yapacağım. Evet.
Mehmet'le geleceksin. Satış işlemlerinizi resmi bir şekilde yapıyorsunuz.
Orada yapacağım sizde.
Hayvancılık olsun, tarım olsun, herkesi bilgilendirelim. Daha iyi verim olsun, hayvan olsun, ziraat olsun, daha verimi alabilsinler, daha ders alabilsinler, bilgi alabilsinler. Biz de başlamışız inşallah bunun devamı da gelir, daha iyi olur. Eğer bir komşumun bilemediğim hayvancılık olsun, ziraat konusundan olsun eksikleri varsa bize söylüyor. Biz de veterinerler arkadaşlar olsun, ziraat mühendisi arkadaşlarımıza iletiyoruz. Bilgi alıyoruz. Gelip köyde toplayıp bir araya geliyoruz. Köyde komşularımıza da anlatıyoruz, bilgilendiriyoruz.
Sizler o aşıları yaptırdığınızda hayvanlarınızdan daha iyi verim alıyorsunuz. Bu verim nasıl oluyor? Belki daha iyi et veriyorlar. Daha hayvanlara o dönemlerde aşılarınızı yaptırmanız. Çünkü ne oluyor? Küçükbaş hayvanınız varsa eğer siz bu küçükbaş hayvanlardan devlet desteğiyle hayvanlarla zaten siz ilgileniyorsunuz. Çünkü biz sağımlarda vesairede hep görüyoruz sizleri.
Hemî gantin heywanê te küpeleme dikin, aşî dikin. Aşî û küpe bêjî bo çi hem bo şîriye hem bo goştiye. Cihê heywanê xwe temiz xwe dan ken, kulegîtan fêl newekire. Bila hewa pil gît kî ca wêrimoyê hebî ca kîloyê bide, şîrê bide.
Be destekê be yardımê be.
Ondan sonra çi ga der kulegan, deran, yêmê ya cindî denî dê heywanê welan çê.